Lordu Güncel Şehir 10 ile karşınızdayız. Oyun Lordu Güncel Şehir 10'a geldik arkadaşlar. Son 10 bölümümüz kaldı. Bayağı bir yaptık ya. Aquapark isteyen bir arkadaşımız olmuş. Onu da yaptık. Cami arkadaşlar ben yaptıydım. Hatta videosunu da çekmiştim. Yalnız caminin videosu telif yedi arkadaşlar. Telif yemedi de uygun bulunamadım müzikten dolayı. Sonra ezan sesi koymuştum sanırım ondan dolayı. Benim de elimde kalmamıştı arkadaşlar. Videosu ondan dolayı. Burası abdest alma yeri. Videoda yaptıydım ben buraya arkadaşlar. Çok güzeldi ha. Yapmıştım. Keşke silinmeseydi ya. Aquapark yaptık arkadaşlar. Aquapark'ı nereye yapsam mı diye düşündüm, düşündüm ve aklıma burası geldi. Şimdi gezelim. Burası giyinme kabini, soyunma odası yani. Giyinme kabini işte, buralar soyunma odaları. Dolaplar var içerisinde. Buralar havuz. Buralar çocuklar için havuz arkadaşlar. Yüzme bilmeyenler için. Burası Aquapark bölümü. Buralar çok büyüyecek daha. 2 dakikamız geçmiş. Aquaparkımız böyle arkadaşlar. Ben bunu ekran görüntüsü alacağım da nasıl alacağım? Herhalde böyle alırım. Aynen. Ha biz şuraya yapacağız.
Bu arada arkadaşlar kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ayrıcalıklardan yararlanmak istiyorsanız da kanalıma katılabilirsiniz. Size özel üyeliklerim var. Bu kadar. Koyunun ısırdığı yer şimdi kırılacak. Bu video pazar günü gelecek arkadaşlar. Cumartesi, aslında cumartesi günü gelen video pazar günü gelecekti. Cumartesi günü arkadaşlar cami yapım videosu gelecekti. Telif yedi, ondan dolayı videoyu öne çektim. Bu video pazar günü gelecek. Pazartesi günü de sürpriz video var. Yani o gün ne olacağını söyleyemem arkadaşlar. O gün geleceksin. Evet, çok güzel oldu. Ben de tam bundan bahsediyordum. Şimdi şu aralara yapmaya gerek yok. Ama taş koymaya gerek var. Arka planda ezan okunuyor arkadaşlar. İnşallah telif yemem. Keşke komutla kıraydım buralara. Neyse benim de işim var.
Aslında aklıma güzel plan geldi. Yağmur da başladı ya. Buradan koordinatları açsak. Buradan oraya kadar doldurabiliriz herhalde. Aynen doldururuz. 61 45 arkadaşlar. Tamam. Sen buraya kadar şey yapayım mı? Eksi 45 sanırım. Buraya şöyle yapalım. Şimdi nasıl yapacağız? 5 61 48 80. Ya buraya kadar olsa yeter.
Eksi 64, eksi 48 Stone. Ben şu hava durumu şey yapmam lazım. Video zaten bitti. Bir yere zarar gelmiş buna da bak. Ama gelmemiş şeye. Bir an geldi sandım. Tamam arkadaşlar, böyle yaptım. Güzel oldu. Tamam o zaman burada videomuzun sonuna gelelim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Haydi görüşmek üzere.